Aldım. Hobidaşlar herkese Foça'dan günaydın. Çağlar Özgül kanalına hoş geldiniz. Sabah suyu denemeleri yapacağım. Evet, bugün güzel mırmır aldım. Bakalım bugün kısmetimiz ne olacak. Herkese rast gelsin. Kanalıma abone olup beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Desteğiniz için, ilginiz için herkese teşekkürler. Su tabi her zamanki gibi Foça'da soğuk. Kısaca takımdan bahsedeyim. Fujin Sniper 0.68 gram atarlı. Makine Shimano Ultegra 1000 FB. İp Kendo 0.68X. Lider Pandora Ice 0.16. Sahtede hanfish Zıpır Bal Karides. Evet, balığımızı aldık arkadaşlar. Büyük bir ihtimal Anos. İlk balığımızı aldık. Evet. Dediğim gibi Anos. İlk balığımız Anos geldi. Bakalım biraz riskli. Kayalar var. İnşallah saatimizi taktırmadan. Batan bir saat olduğu için arkadaşlar hanfish zıpır. Böyle kayalık yerlerde kamışı yukarı doğru kaldırıp aksiyon verirseniz hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Kumluk, eğer meranız kumluksa sahteyi dibe yatırın. Batsın içine dipten sürttüre sürttüre hafif jacklerle dayanamayacak balık yok arkadaşlar. Aldım arkadaşlar. Anastur ya. Alır ki başka.
Bizim Foça'nın meşhur anosları. Gene aldım. Açacak anos avı. Aldım. Güzel bir şeye benziyor bu. Karagöz, tabak, tabak. Tabak gibi maşallah, maşallah, maşallah. Maşallah, maşallah, maşallah. Maşallah, maşallah. Gel. Maşallah. Tabak gibi tabak. Dur, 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 dur. Dur oğlum, sakin, sakin, sakin oğlum benim bebeğim, bebeğim. Dur, dur, dur tatlım, dur. Dur, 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 dur. Evet. Hedefimde sen vardın. Tatlışkom. Gene aldım. Güzel. Küçük karagöz, küçük karagöz. İspari. İspari, ispari. Gene aldık. Küçük küçük balık aldık. Yine anos geldi. Çıktı ağzından kurtuldu. Beni uğraştırmadı. Hobidaşlar, avımı sonlandırdım. Bu güzel karagözü bir tek bunu alıkoydum. Diğer anosları, isparileri suya iade ettik. Güzel bir, zevkli bir sabah suyu oldu. Zıpır, bal karides güzel çalıştı. Kanalıma abone olup beğenmeyi, yorum yapmayı Like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Herkese rast gelsin. Görüşmek üzere.